Severler, değerli konuklarımız, biz bugün burada bu güreşleri rahat bir şekilde izliyorsak, pehlivanlarımız Er meydanında kıran kırana güreş yapıyorsalar, Türkiye Cumhuriyetimizi kurup Anıtkabir'de yatan ve tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle anmak için Türk bayrağımızı sizlerden istirhamım ayakta. Ayakta alkışlayalım Türk bayrağımızı. Sizden bunu rica ediyoruz. Evet. Müzik hazır mı Engin?
Bir dakika, bir dakika. Engin, bir dakika. Evet. Bayrağımızla bir şeref turu atacağız. Bu anlamda Belediye Başkanımız, Güreşlerimizin Tertip Komite Başkanı Sayın Ahmet Çalı, Er Meydanı'na davetlerimi arz ediyorum. Buyurun başkanım. Yine güreşlerimizin değerli ağası Sayın Taceddin Aslan'ın mahdumu, Vekili Sayın Yılmaz Aslan'ı da Er Meydanı'na davetimi arz ediyorum. Sayın Yılmaz Bey, buyurun efendim.
Evet değerli güreşseverler, saygıdeğer misafirlerimiz, şu anda Er Meydanımızda Bursa Mustafa Kemal Paşa Kaburga'da. Ya evet, güreşleri güreş ağamız, iş insanı Sayın Emin Oz'a Er Meydanımıza şeref vermiştir. Güreş ağamız ve tertip komitemiz adına Sayın ağamıza hoş geldin diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Şanlı bayrağımızı ayakta alkışlayalım lütfen. Ayakta, herkes ayağa kalkalım. Ayakta alkışlayalım. Evet, buyurun efendim. Dur yolcu. Bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu uçsuz bucaksız yolun sonunda bastığın toprak Anadolu'mda, şehitlik uğrunda, vatan uğrunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir.
Kutsaldır Ay Yıldız, İstiklal Marşı. Vatanımıza göz dikenlere bırakmayız bir karış toprağımızı. Bizi sindirmeye çalışan tüm hainlere karşı 1071'de Alparslan'ım, 1453'te Fatih, 19 Mayıs'ta Başkomutan, tüm dünyanın saygı duyduğu lider Mustafa Kemal Atatürk'üm.
Bizler Koca Yusufların, Kurtderelilerin, Adalı Ali'lerin torunlarıyız. Bizler bu sahalarda sabaha dek güreş tutup şehit düşen, şehit düşen akıncıların torunlarıyız. Ne mutlu, ne mutlu bu sahalarda güreş tutan Atatürk gençliğine, ne mutlu Türk'üm diyene.
Türklere Anadolu'nun kapısını açan, ordusuyla beraber en önde savaşan, dağlara, taşlara destanlar kazıyan Alparslan'ın torunu, Türkoğlu, Türk'üm ben. Bir çağ açıp bir çağ kapatan, gemileri karadan yürütüp ezberler bozan, din İslam'a sancaktarlık yapan Fatih Sultan Mehmet Han'ın torunu, Türkoğlu, Türk'üm ben.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Evet arkadaşlar, pehlivan arkadaşlar, duruyoruz. Evet, bayrağı bırakmıyoruz yalnız. Evet, ön tarafına.